Selam arkadaşlar. Bugün sizinle hiçbir filmi incelemeyeceğiz. Dünyamızı kasıp kavuran koronavirüs hakkında konuşacağız. Koronavirüs ya da Covid-19 Latince Artrina virus, kuşlardan ve memelilerden hastalıklara sebep olan ve Coronaviridae'nin familyasının iki alt familyasından birini oluşturan virüslerdendir. İnsanlarda genellikle ciddi olmayan virüs nezle vakaların önemli bir bölümünü yol açmasıyla birlikte aralarında MERS-CoV, SARS-CoV ve COVID-19 2019 nCoV'nun bulunduğu bazı nadir koronavirüs çeşitlerinde ölüm riski bulunduran solunum yolu enfeksiyonlarının neden olabilir. Koronavirüsler ineklerden ve domuzlardan ishal, tuvaletlerde, tavuklarda ise üst solunum yolu hastalıklarına sebep olur arkadaşlar. Arkadaşlar bunun için de sizden lütfen dışarıya çıkmamanızı, bir süre sabır edip evimizde kalmamız gerektiğini rica ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bazı insanlar dışarıya çıkıyorlar ama bunlar çok büyük bir hata ediyorlar. Kendilerini tehlikeye atıyorlar. En azından bu virüs meselesi bitene kadar evlerimizde kalıp birçok şeye zaman ayırabiliriz. Mesela öğrenemediğimiz çok şeyi öğrenebiliriz. Yapmaya fırsat bulamadığımız şeyleri birçok zaman ayırabiliriz arkadaşlar. Evde bir şeyler öğrenebiliriz, bir şeyler araştırabiliriz. Mesela ben sizler için video yayınlıyorum. Bunları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ellerinizi köpükle yıkayıp ve sosyal mesafeyi korumanız gerekiyor arkadaşlar. Hapşurduğunuzda dizinizin üstüne hapşurmanız gerekiyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bunların hepsini bir kere daha uyardıktan sonra evde kal deyip kapatıyorum. Bay bay.